Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bir koşul sağlandığında fonksiyon e, nasıl oluşturulur? Koşula bağlı fonksiyon oluşturmayı göreceğiz. Index nokta P H P'miz olsun mesela. Bir de control P H P'miz her zamanki gibi. Bunları editörümüzde açalım. Kod yazmamızı kolay olarak sağlayan editör. E, form oluşturuyoruz. Diyoruz ki mesela şifrenizi girin. Hemen text box'ımızı da koyalım. Butonumuzu da koyalım. Ee, text box'ımızın ismi değer olsun. Submit'te giriş olsun. Kod kısmına geliyoruz. Bunu sildik ve e, control P H P'mize yolladık post metoduyla. Evet, şimdi control P H P'ye geldik. P H P taglarımızı açtık. Ee, gönderdiğimiz değeri çekmemiz lazım. Eşittir. Post metoduyla yolladık. Post metoduyla çekiyoruz. Değerdi e, text box'ımızın name'i. Onu da yazdık ve değeri çektik. Şimdi ne dedik? Bir koşula bağlı olarak e, fonksiyon oluşturma dedik. Koşulumuz ne olsun mesela? Değer eşittir. Mesela kişinin şifresi bir iki üç dört dört beş altı ne olsun? Bir fonksiyon oluşsun. Fonksiyonun adı ne olsun? Mesela fonk isimli bir ya da giriş isimli, kişi giriş yapıyor ya. Giriş isimli bir fonksiyon olsun. Ve echo komutuyla, tabi bu örnek olduğu için basit bir şey yapalım. Şifre doğru, giriş yapıldı. B R ile atalım. Ne yazalım başka? Ee, Koşul sağlandığı için fonksiyon oluştu ve bu yazı ekrana geldi diyelim. Ee, fonksiyonumuzu oluşturduk. Şurada e, fonksiyonu yazdırmamız lazım. Neydi fonksiyon? Giriş. Fonksiyonumuzu yazdırdık. Fonksiyonu fonksiyonun e, süslü parantez, kapanış süslü parantezinden sonra yazdırıyoruz. Ama if'in süslü parantezinden önce. Şimdi buraya else diyoruz. Else'nin süslü parantezlerini açtık. Echo komutuyla ekrana yazı yazdıralım. Şifre hatalı. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. B R atalım. Şimdi esas bilgimizi verelim. Koşul sağlanmadığı için fonksiyon oluşturmaksızın ya da fonksiyon oluşturmadan bu yazı ekrana geldi. Peki bu ne demek? Birincisinde eğer girilen değer şifre doğruysa, e, doğru şifre girildiyse bir fonksiyon oluşturulacak. Bu fonksiyonun içindeki yazı ekrana gelecek. Bu ekranın yazı gelmesi nedeni koşul sağlandığı için bir fonksiyon oluşturulması ve bu yazının ekrana gelmesi. Aksi takdirde e, şifre hatalı, e, lütfen daha sonra tekrar deneyin e, şekliyle bir yazı gelecek ekrana. Bu yazının e, gelme şekli de fonksiyon sağlanmadı. Bu yüzden bu yazı ekrana geliyor ve fonksiyon oluşturmadan normal bir şekilde sadece echo komutu kullanılarak ekrana geliyor. C T R L S ile kaydettik. Şimdi localhost'umuzdan indeksimizi çağıralım. P H P dersleri çağırdık arkadaşlar. Şifrenizi girin diyor. Şifremizi bir, iki, üç, dört, beş, altı girelim. Giriş yaptığımızda şifre doğru giriş yapıldı. Koşul sağlandığı için fonksiyon oluştu. Ne yaptık? Koşul sağladığımız için bir fonksiyon oluşturduk. Buraya e, altı, beş, dört, üç, iki, bir girelim. Giriş yazdık. Yine şifre doğru giriş yapıldı diyor. Bir hatamız var, ona bakalım. Koşulda arkadaşlar bir sayıya ya da bir değere eşit olduğunu, sayıya eşit olduğunu belirtirken eşit eşitse diyorduk. Ne diyorduk? Çift eşittir kullanıyorduk. Şimdi C T R L S ile kaydettik. Tek eşittir kullandığımız için olmadı. Şimdi ne dedik? bir, iki, üç, dört, beş, altı yolladık. Şifre doğru giriş yapıldı. Fonksiyon oluştu.
altı beş dört üç iki bir gönder. Şifre hatalı. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Koşul sağlanmadığı için fonksiyon oluşturulmadan bu yazı ekrana geldi. Yani birinci yazı ekrana geldiğinde fonksiyon oluşuyor ve bu fonksiyonun içindeki yazı oluşuyor. Çünkü bir koşul sağlanıyor. Koşul doğrulanıyor. İkincisinde de koşul doğrulanmıyor ve bir fonksiyon oluşuyor. Daha doğrusu fonksiyon oluşmadan bir yazı ekrana geliyor. Evet, bu dersimizde bir koşula bağlı olarak fonksiyon oluşturma gördük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.